Evet, God of War'ın PC sürümünün 31. bölümüne karşınızdayım. Şimdiden iyi seyirler dilerim YouTube.
The rope's still pinned under the rock. Don't we need to move it first?
Şimdi en son şuradaki taşlı bir kayamız var, onu kaldıracaktık. Güzel sayı. Aynen, öfkemiz ne durumda? Öfke full, gerek yok. Hiçbir kombinasyon hatırlamıyorum. Garip bir şekilde. Her zamanki olduğu gibi. Bu yolu niye yapmışlar ki? Vallahi hiçbir kombinasyon hatırlamıyorum bu arada. GoW'un en sinir olduğum şey bu bu arada gerçekten. Hiçbir kombinasyonu hatırlamıyor olmak. Yayında umarım bir sıkıntı yoktur. Olursa söylersiniz chat. Bu ok atıyormuş mesela, öğrenmiş olduk. Lan loot şey veriyor mu? Galiba vermiyor bu arada. Bunlar da veriyor mu? Bunları vermiyor. Bu zinciri salmamışız. Bak burada kalmışız. Zinciri saldık. Tıt tıt tıt. Tıt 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 tıt. Bu kayayı kaldıracaktık.
No way.
Hep. Keşke bana bastırsa diyordum ki bastırdı zaten. Çünkü şeyde çok iyiydi bu. Eski gollarda. Hop selamünaleyküm. Ey maşallah.
You did it!
Tanrı mısın be?
I bet we can make the rope wheel work now. Might give us the way to the top.
Yukarı çıkmanın yolunu bul. Buradan karşıya geçemiyor muyum? Ha, buradan aşağı ineceğiz o zaman. Ne oluyor? Ha, bir sen eksiktin. Hiçbir komboyu hatırlamıyorum bu arada. Lan yanlış ki. Gel buraya. Sana konuşacağız. Oh yarasın. Oh beynin kafanı arıyorum sana.
Ha bir de bunlar mı geldi? Oy. Araya aldılar. Gelişine. Gelişini alalım arkadaşı. Oh. Evet. Şu arkadaşı gelişine koydu yemin ederim. Şöyle bir beyin ameliyatı arkadaşa. Ah! Kardeşim o beyine gerek yok senin. O burnuna gerek yok. Onu alın biz o burnu. Oh yarası kardeşim. Kime bulaştığınızı bileceksiniz. Değil mi? Lan nasıl kaçıyor? İki tane mi var? İki tane var. O öyle vurulmaz kanka. O böyle vurulur. Oh. Böyle yarıyor ya, canım börek istiyor. Neden bilmiyorum.
Back to the wheel.
Yandan ne geldi? Ağır saldırı. Sersemletme var. +1. Çok beğenmedim ya. Çok Kratos yakışmıyor. Bu ne? Ha, donmuş alev. Bunda biz upgrade basmıyor muyuz zaten donmuş alevle? Upgrade basıyoruz. Bu hasar da vuruyordu lan aslında onlara. Kullanmadık. Bu hasar vuruyordu onlara. Şimdi mekanizmayı çalıştırsak falan filan bla bla bir şeyler dedi bu. Vallahi hiçbir komboya şöyle geri gidip vurma vardı. Nasıldı o? Ha şuydu. Bir bu vardı. Bir bu vardı. Böyle bir şey yoktu. Tamam bir ileri dönük atak vardı. Bir de geriye dönük atak vardı. Aynen. Ama hatırlamaya çalışıyorum kombinlerimi. Şimdi bu makaraları nereden yönetiyorduk? Makaralar, makaralar. Oraya girmiştik zaten. Gov'u şeyleri unutmak çok sıkıntı ya.
It's working!
Kaldırınca ne olacak?
We got the claw back.
Oha, korktum lan.
Oh, there it goes again.
Oraya bir şey getirmemiz lazım. Ya da bir yere açık tutuyor belli bir süre. Ya da arabayı oraya çeksek. Sanki aracı oraya çekeceğiz, evet. Doğru anladıysam. Neyse şurada açılan bir yol var. Oraya bakalım da. Ondan sonra karar veririz. Burası geldiğimiz yol değil mi ya? Beyler. Oradan mı geldik biz oraya? Ben de hatırlamıyorum bak nereden geldiğimi. Böyle bir yer hatırlıyorum. Tam buradan gelmişiz zaten. Tam hatırladım burayı. Biz nasıl buraya geri döndük ki? İşte oyuna ara vermek böyle sıkıntı yaratıyor. Ben şu taraftan bir yerden geldiğimizi hatırlıyorum ya. Buradan bir yerden büyük bir kapıdan girmedik mi aga biz buraya? Buradan bir yerden girmedik mi biz buraya?
We don't have to leave. I'm sure we can figure this out.
Allah Allah, kafam karıştı. Neyse. Kratos şeyi full. Muhtemelen bunu en ileri çekip buraya bırakıp burada şunu açacağız.
It fits! That's perfect. Hey, wait for us!
Bir dakika ya, donduracak mıyım orayı? Yukarı mı çekecek yoksa onu? Ha, bir dakika. Oha!
That should hold it.
Asikome. Hiç aklıma gelmedi böyle bir şey olacağı bu arada. Bu arada en son ben bu oyunda burada kaldım. En sonki kaldığım yer burada. Yani daha önce ben PlayStation 4'te oynadım biraz oyunu. En sonki kaldığım yer. Daha önce hiç yukarı çıkmadım buradan.
Atreus, follow me.
Bir tane donmuş yürek vermişti. Upgrade'e bakalım o sırada.
Niye PlayStation 5'e girdin?
Sure, I'm open.
Heh, balta geliştirmesi olması lazım çünkü. Donmuş yürek verdi ya.
How do we keep those gears from moving?
Geliştirelim.
See how that treats you. And don't be letting that spit pister of a brother of mine lay hands on it.
Yeni skill'ler açıldı. Abo. İyice kafamız karışacak şimdi.
Something for the boy?
Oğlum kol niye titreyerek kaldı lan? 4'te de oynadım, 5'te de aynı yerde kaldım. O yüzden öyle dedim. Bunu geliştirebiliyoruz.
You hitting the road or chewing the fat?
Oğlum kol titreşimde kaldı. Hah, saldı.
So what'd you find out there? Yeah, boy?
Pençe gelişmiyor. Göğüs zırhı takılı. Geliştirebiliyorum. Ama bunu sonra geliştir. Bel zırhı. Tamam oğlum sana bir bakıma yaramaz. Tamam, bunu sonra bakarız geliştirmeye.
Ain't nobody's twisting your arm.
Şeye bakalım. Yetenek ne açıldı ekstrada. Oy. Bayağı yetenek açıldı. Maksimum hedef sayısı 5'e çıkartıyor. Güzel. Aa, güzelmiş. Bu güzelmiş bu arada. Yeni duruş ne lan? Yeni duruş ne oğlum? Şunu beğendim ya. Şu güzelmiş. O zaman biraz daha puan biriktiririm. En son karar veririz. Cüceler tabii canım. Hadi buradan yukarı çıkalım. He, şeyin titreşimi miydi o? Neyin titreşimi olduğunu anladım. Neyin titreşimi miydi o? Baltayı geri çektim ya. Cihazın yukarı çıkma titreşimiydi. Yayında bir sıkıntı yok değil mi? Alıp götürmüş asansöre ya. Şuradan şuraya. Let's go. Hadi gidelim.
Here we go.
Sparta asansörü. Bundan sonrası bende yok.
Do you think this goes all the way to the top?
Heyecanlıyım o yüzden.
We will see soon enough.
Nişan falan da alamıyorum. Bu yüzden gizli bir şey yok demek.
Something feels strange up there. We're heading into danger.
Do not concern yourself with what might be.
Kol hala titriyor. Burada titriyormuş demek ki.
Focus on what is, and be vigilant.
Yes, sir.
Hadi bindik bir alamete. Yok, bindik bir selamete mi miydi lan?
Not the top, but we're closer.
Unuttum sözü. Ne kadar çok yukarı çıktık.
Bayağı yukarı çıktık lan. Selamünaleyküm. Ne oldu? Niye sinematik attı?
Wait! That one's not broken!
O ne lan?
There's a note.
Bindik alamete gidiyoruz kıyamete değil mi?
Giant's Prayer. They're asking their ancestors to watch over them, to guide them home.
Boy,
Wait. I think I know how it works.
O neymiş lan? Dilek feneri.
Watch. Wow.
Ne var? Buna niye bu kadar heyecanlandı ki bu?
what did you write?
I asked them to watch over Mother.
Ha, normal dilek diledi.
Do you think they'll watch over us on the way to the top?
Come, boy. It is a long way up.
Aga be, cevap vermedi. Ha, dağın zirvesine gidiyoruz.
Stay back!
Ne oldu lan? Ne gördü 2 dakikada? 1600 gümüş geldi. Ne gördü o? Ha. Tamam, buralarda bir şeyimiz yok. Şimdi tamam, burayla işimiz bitmiş komple. Let's go. Bundan sonra işimiz bu tarafta.
What is that?
The tunnel, boy.
Ben dondururum ki onu.
Got it. Be careful.
Aa, donmuyor. Sen oradan geçeceksin.
More tests.
Çocuk geçseydi oradan ne vardı ki? Güzel, grafikler bayağı iyi bu arada. Tamam, bundan sonrası bende de yok bu arada. Heyecanlıyım o yüzden.
Carved these tunnels around the giant's tracks.
Nereden çıktı lan o?
Good thing, too.
Karşıya mı geçti direkt? Direkt karşıya geçmiyor.
Good for me, anyway.
Yarın oğlum o timingi. Kratos.
Eskiden bunlardan gümüş çıkmıyor muydu ya? Gümüş çıkıyor. Burada bir şey var. Oha.
Come on!
That is not helping.
Onunu avradını.
See you on the other side.
Nasıl yedim ben onu ya? Atsana bir daha onu, at at. At bir daha onu. Öldü zaten. Kaçar mı Lootkolog'dan? Bayağı fark ediyor bu arada. Şu an grafikler falan bayağı iyi. Çok keskin aga oyun. Bunu bir şekilde kapatacağız. Ama nasıl kapatacağız? I don't know. Buradan şuraya atlayalım. Şurada şu direkt arkasına kalalım. Bu direkt arkasına kalalım. Burada kalalım. Oraya çıkılmıyor. Al tut kanka. Yarasın kardeşim. Ay ağzınıza sıçayım. Kapandı mı direkt? Okey. Güzel loot. Ne çıkacak bundan? Mavi. Ender göğüsleri. Savunma artı dolum süresi. Şekli güzelmiş bu arada hakikaten. Benlik değil ama. Benim oyun tarzıma göre değil. Kratos dediğini vurur, kafa kopartır, keser aga. Dolum süresi beklemez. Yanlış mıyım? Çocuk niye yok? Çocuk yok bende. Şimdi geldi. Luke. Nereye girmiş lan o manyak? Uslanmış mı? Öyle mi diyorsun? Drakon seni YouTube'a bekleriz bu arada. YouTube'da seni görmedim listede. Ne alakalı? Yanlışlıkla New World şeyine bastım. Şimdi bunu hallettik. Bunu geri kapatamıyoruz.
Another mining lift. It may not be as long a way up as we thought.
Yine maden asansörüyle yukarı atacağız kendimize. Hadi bakayım.
Yok şu Game Kolog kanalına. Tamam burada bir şey.
Looks like the only way up is with the lift. Somehow.
Okay, let's go. Bu sesi alamadım. Şimdi şunlar ne alaka? İkisini aşağı atıp bizi yukarı çıkmasını mı sağlayacak? Şurada ben bir kayıt alayım manuel. Eyvallah sağ olsun desteğin için. Aşağı atacak galiba. Geri çekebiliyor. Nereye bağlı ki? Ha, asansörün aşağı inmesini sağlıyor bu. Ağırlık. Ha olabilir. Tamam ağırlık aşağı şey yapmasını sağlıyor.
Up there. See it?
İkisi de bağlı değil mi?
That did it! Or not. Are we still too heavy?
Evet. İkisini bir at bu yüzden şey. Gerçi ikisini bir atamazdık zaten de. Ya like atman yeterli ya. Abone olup like atman yeterli. Onu niye alamadık lan biz? Aa. 1500 bloklardan lan o ırktan, cüce ırkından. Bunun bu tarafı var mı? Yok. Bu tarafı da yok. Bu tarafı da yok. Let's go.
All right, we're moving again.
Hadi bakayım.
Hey, when we get to the summit, how far do you think we'll be able to see?
Dağın zirvesine çıkıyoruz değil mi ilk defa?
The lake?
Heyecanlıyız.
The world serpent? Our house?
Aleykümselam Memi kardeşim, hoş geldin.
We will see when we get there. Until then, eyes open.
Bu arada bundan sonrası hep beraber görüyor olacağız.
Whoa!
Ben de bilmiyorum.
Atreus!
I'm fine.
Ne oluyor?
Just lost my balance for a moment. You know, for someone so strong, you sure worry a lot.
Peki zıplarsam asansör düşer mi?
It serves me well, and how I keep us alive.
Mesela düşerse zıplarız. Şu Meleman Aslan'a benziyor lan.
I guess. Not a terribly fun way to live, though.
Burası Yüzüklerin Efendisi'ne benziyor. Ne alakaysa. Ne oldu? Reisler. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Spoiler verme perma yersin. Ondan kanka ondan. Kanka aşağısı hava nasıl? Bak bakayım orada. Güzel mi hava? Güzelmiş. Evet.
Nasıl attım ama aşağı? Şurası hapishane, burası mükemmel falan vermeyin. Bir şey beklentiye giriyorum. Öyle şeyler söylemeyin. Tamam ben uyarıyorum işte, ben söylüyorum. Yine bir şeyler atlayacak. Öldürecek mi? Öldürmesi. Nerede lan öbürküsü? Tut oğlum. Hayır oynamadım. İlk defa oynuyorum. Bunlar öldü. At at. En havalı skill bu olabilir bu arada.
How was that for fun?
Eğlenceliydi bence.
I get it. I should worry more. Is this where we get off?
Burada da oynamadım. Buralarda ilk defa.
No, we are stuck.
Her tarafı efsane. Aynen sıkıştık. Ha, şey mi kurtaracak? Asansör kurdası Kratos.
I think part of the lift is stuck in that wall. Can you get it free?
Yeni skill Fortnite'a. Evet. Hele hele ki DualSense oynadığın zaman çok çok daha farklı bu arada. İnşallah nasip olur. Tekme atacak değil mi duvara? Aga köylü işi. Gerçekten köylü işi yapıyor şu an. Baltayla duvarı kır kanka. Dağı del. İkisi de grafikleri çok iyi bu arada.
How much farther do we have to go?
I do not know.
Köylü çocuk Kratos.
Think we'll get attacked again?
Definitely.
Ben Kratos diye biliyordum.
Oh boy.
Yes. Now be ready.
Kamera arkası sinematik çünkü. Kratos'muş. A'leymiş. Geldi yine. Yavaşlatma özelliği güzel bu arada. Ya çok skill'lerimi hatırlamıyorum bu arada. Ne geldi lan? Ha, ağzınız. Okay, let's go. Sesler biraz fazla. Ölmez ki. Let's go. Sesleri bir tık kısmam lazım. Oh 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 oh. Yarasın. Ölme sakın. Sakın ölme. Överim, ölme. Lan keşke öldürseydim, ölecekti zaten. Öldü. Saylanmaz ki.
Vallahi saylanmaz. Aşağı atarım kendimi, geri getirin. Oğlum çok kötü öldü ya. Manuel sevim var, alayım mı geriye? Şşş, chat. Ultra da her şey, evet. Manuel sevim var, alayım mı? Çabuk söyleyin. Hemen bir iki dakika geri. Ota kayıt 2.05 daha yakın. Bok gibi öldü oğlum. O nasıl Kratos? Tam atları zamana mı gitti? Let's go, güzel. Kanka sen de bir bloklayabiliyor muyum lan bu hayvanı? Atarios'a bak. Neydi lan bunun adı? Lan çocuğu mu aşağı attı? Ha, çocuğu aşağı. Lan bir blok atamadım. Öldürürüm herhalde bu candan bunu. Atar atar. Öldür herhalde bu candan. Let's go. Of, içimin yağları. Oh. Hah, bu işler böyle ya. Oh. Bak şimdi zevke geldim. Hah. Fight dediğim böyle olur aga.
Stuck again.
I know.
Bak şimdi köpek gibi zevk aldım işte fight'tan. Cana gerek yok.
Shouldn't we get moving? They could be back any...
Kayıt bozulmasın diye şuradan bir kayıt atalım şuraya. Merhabalar, hoş geldin. Şimdi şuradan çıkartacağız. Çıkartalım. Benim ellerim niye uçtu lan? Elim uçtu bir an niyeyse. Şu an her şey ultra, ultra plus'ta her şey.
I think we're safe now.
It would seem.
Atreus. Atreus. Atreus mu? Doğru okunuşu.
Father, after we scatter Mother's ashes, what then? What comes next?
Ay sonra ne olacak?
Nothing comes next.
O bir dilek.
We go home.
That's it? The adventure is over?
For now.
Atreus. Tamam, Atreus aynen.
But we will have much to do. You were right earlier on the boat after cutting down the last tree.
Bir kayıt alacağım burada. Çünkü video dakikamız doluyor. 30 dakika bölümler. Büyük ihtimalle dakika yetişmeyecek yukarı.
You said it felt like something had changed.
Hatta daha fazla yukarı çıkmadan, çünkü bir şey gelme şansı olabilir. Videoyu yarıda bölmek zorunda kalmayayım boss fight'ında. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Cici bakın. Bye bye.